Evet sevgili izleyenler, Sakarya Uygulama Bilimleri Üniversitesi Tercih Günleri programına hoş geldiniz. Ben Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Hamza Malik Okuyan. Bugün sizlere Sağlık Bilimleri Fakültesini tanıtacağız. Fakültemiz Dekanı Sayın Profesör Doktor Azize Alaylı hocamız ile birlikteyiz. Değerli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Fakültemizi tanıtmadan önce kısaca kendinizden bize bahsedebilir misiniz?
Çok sağ olun hocam. Kendimden kısaca bahsetmek istiyorum ama ilk olarak açılışımızda bu kadar yoğun bir süreçten sonra tercih dönemine gelen arkadaşlarımıza bu dönemlerinde yardımcı olmak için çektiğimiz bu videoların faydalı olmasını temenni ediyorum ve kendilerine tekrardan başarılar diliyorum. Kendimi kısaca tanıtacak olursam 1999 yılında Atatürk Üniversitesi'ni bölüm birinciliğiyle bitirdim. Daha sonrasında yüksek lisans ve doktoramı aynı fakültede, aynı birimde bitirdikten sonra farklı kurum ve kuruluşlarda 2001 yılından itibaren çalışma hayatıma başladım. Bu kurum kuruluşlardan bazıları Hıfzıssıhha Halk Sağlığı Kurumu, ayrıca akademik olarak da çalışmalarım devam etti. Sonrasında 2008 yılında yurt dışı deneyim olarak Erlangen Üniversitesi'nde bulundum. Genetik alanında çalışmalara yaptım. Ve 2019 yılında Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümüne öğretim üyesi olarak atandım. 2019 yılında dekan yardımcılığı görevi yaptım. 2020 yılında ve bugüne kadar da dekanlık görevini sürdürmekteyim. Ayrıca yani Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda müdürlüğünü vekaleten sürdürmekteyim. Kendimi tanıtmak için verdiğiniz imkandan dolayı size teşekkür ederim. Buyurun hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hocam, fakültemizi, Sağlık Bilimleri Fakültesini genel olarak bize bir tanıtabilir misiniz? Fakültemizin bölümlerini, akademik yapısını, akademik kadrosunu, öğrenci sayıları ve konumu hakkında bizlere bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki hocam. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi 18 Mayıs 2018 tarihinde yasa gereği Akyazı, Sakarya ilinin Akyazı ilçesinde kurulmuştur. Akyazı ilçesinde kurulan fakültemizin 5 tane bölümü bulunmaktadır. Bu bölümleri sayacak olursak hemşirelik, fizyoterapi, sağlık yönetimi, odyoloji ve dil konuşma terapisidir. Bu bölümlerimizden 3'ü aktif olarak öğrenci almakta ve yetiştirmekte, diğer ikisi ise henüz öğrenci almamaktadır. Fakat ilerleyen senelerimizde de bu bölümlerimize öğrenci almayı planlamaktayız. Bizim üniversitemizin Ve fakültemizin önde olan yönlerinden birisi, daha sonra ayrıntılı olarak değineceğiz ama şu anda söylemek istediğim +1 modelinin sağlıkta da uygulanır olması bizi öne çıkaran yönlerimizden birisidir. Akyazı ilçemizde bulunan sağlık kampüsümüzün biraz sosyal yapısından bahsetmek istersek, 2 tane derslik binamız, 1 tane idari binamız, 1 adet laboratuvar binamız bulunmaktadır. Bu laboratuvar binamızın içerisinde beceri laboratuvarlarımız, ayrıca kütüphanemiz ve diğer...
Değerli hocam, mikrofonunuzu biraz saçınızı, evet, teşekkür ederiz.
Tabii ki hocam, kusura bakmayın. Bu laboratuvarlarımızın içerisindeki imkanlarımızla öğrencilerimizin çok daha iyi bir şekilde yetişmesi ve mesleki hayatlarını sürdürmelerini arzu etmekteyiz. Biz kendi adımızda bakacak olursak bunu nasıl sağlıyoruz? Bunu sağlamak için yetişmiş bir akademik kadroyu kullanıyoruz. Bu akademik kadromuzun içerisinde şu anda 3 tane profesörümüz, 4 tane doçentimiz, 10 tane doktor öğretim üyemiz, ayrıca 8 tane araştırma görevimiz, 1 tane de öğretim görevimizde biz bu çabayı sarf ediyoruz. Şu andaki mevcut öğrenci durumumuza bakacak olursak yaklaşık olarak bu sene 920 tane öğrencimizle eğitim hayatımıza devam ettik. Seneye sizin de katılımlarınızla birlikte bu sayı 1100'ü geçecek, 1200 civarında öğrencimiz olacak. Ayrıca 2024 yılı içerisinde ilk mezunlarımızı vermenin sevincini de yaşıyoruz açıkçası. İlk mezunlarımızı vereceğimiz için çok mutluyuz. Sizi de aramızda görmek istiyoruz. Küçük bir ayrıntıdan daha bahsetmek istiyorum Sayın Hocam. Bizim öğrencilerimizin yaklaşık olarak 3'te 1'i uluslararası öğrenci. Bu nedenden dolayı da uluslararası bağlantılar ve sağlık konusunda dünya ile birlikte çalıştığımızı da söyleyebiliriz.
Hocam bir de fakültemizde yürütülen projeler var, araştırma projeleri hem akademik personelin bizzat kendi yaptığı hem de öğrencilerimizle birlikte olanlar. Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz? Yani bu proje tiplerinden.
Tabii ki hocam. Kısaca değinmek gerekirse bizim akademik kadromuz oldukça genç bir kadro. Kendilerini yetiştirmek ve ülkeye de faydalı olmak için sürekli çalışıyorlar. Hem yayın hem bildiri hem de akademik olarak proje konusunda oldukça çalışkan bir kadroya sahibiz. Bu kadromuzun danışmanlığında öğrencilerimizin de yaptığı 2209A projelerimiz var. 2209A projelerimiz topluma katkı boyutunda yapılmış olan projeler. Tabii ki sağlığı topluma katkıdan ayrı düşünemeyeceğimiz için bu projeleri de öğrencilerimiz yürütmekte. Çok sayıda projeyle hizmet vermekteyiz hocam.
Hocam eklemek istediğiniz başka bir nokta bu genel tanıtımın üzerine.
Genel tanıtımımızın üzerine eklemek istediğim küçük bir nokta var. Hem pandemi döneminde hem de deprem felaketinde, yaşadığımız deprem felaketinde gördük ki sağlık hiçbir zaman önemini kaybetmeyen bir alan. O yüzden bizi tercih edecek öğrencilerimizin de bu alanı bilerek gelmeleri gerekiyor. Önemimiz her şekilde artıyor. Ayrıca dünya nüfusunun da yaşlandığı düşünülecek olursa yaşlanan dünya nüfusunun sağlığa olan ihtiyacı da her geçen gün ortaya çıkmakta. Öğrencilerimiz için diyebiliriz ki ya da bizi tercih edecek adaylarımız için diyebiliriz ki mesleki kaygıları çok fazla olmayacak. Çünkü hem dünyada hem de Türkiye'de sağlık sektöründe bitmeyen bir açık bulunmakta. Gerek kamuda gerekse özel sektörde öğrencilerimiz iş bulabilmekte. Bunun haricinde de dünyanın farklı yerlerinde de öğrencilerimiz farklı konumlarda çalışmakta. Ayrıca akademik olarak da öğrencilerimizle birlikte olmaktan çok mutluluk duymaktayız Sayın Hocam.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağlık Bilimleri Fakültesini Dekanımız Sayın Profesör Doktor Azize Alaylı hocamızdan dinledik. Sevgili izleyenler, şimdi de fakültemizin bölümleriyle devam edeceğiz. Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümüyle devam edeceğiz. Kısa bir aradan sonra.